Evet, merhabalar efendim. Bugün konumuz arkadaşlık. Yani geçenki iyi izlendi. Kafamda böyle bir tane daha fikir varken yapayım. Gerçekten izleniyor muyum yoksa geçen videoda anlattıklarımdan dolayı mı izlendim diye merakımı gidermek için de aynı zamanda. Evet, bugünkü konumuz arkadaşlık dediğim gibi ama sadece arkadaşlık değil, oyun arkadaşlığı aynı zamanda. Videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden iyi seyirler. Yani hem oyunlardan bahsetmiş olurum diye düşündüm hem de arkadaşlık üzerine konuşurum diye bahsetmiş olurum diye düşündüm. Şimdi ilk başta aslına bakarsanız düşündüğüm şey arkadaşlık üzerine video yapmaktı. Neden fikrimi değiştirdim? Oyunla alakalı da bir şey yapmış olurum diye. Fikrim vardı, uçtu gitti ya. Şimdi arkadaşlıkla alakalı yani şimdi arkadaşınızla yaptığınız bir şey sizin için kesinlikle normalden 10 kat daha zevkli olabilir. Yani bir şeyi arkadaşınla yaptığın zaman kesinlikle çok daha iyi, çok daha güzel olabiliyor. Çünkü bir defa yani eğer bir iş yapıyorsan daha objektif olabiliyorsun. Eğer eğlenceyle bir şey yapıyorsan iki kişi olmak, sohbet etmek bile yeterli oluyor yani yaptığın şeyde. Ama tek başına olmanın da bir artısı var. Arkadaşınla yaptığın zaman eğer o iş, o şey 10 kat daha eğlenceli oluyorsa 10 kat daha kötü olma ihtimali, hatta belki 100 kat daha kötü olma, işin daha kötü bitme ihtimali de var. Yani bunu göze alarak hareket etmek lazım aslına bakarsanız ama samimiyet arttıkça bunu insan unutuyor. Unutmasından dolayı da başına gelen şeyler yaşandığı zaman o unuttuğu, yaşanmayacağını göze alarak hareket ettiği şeyler insanın canını yakıyor. Şimdi bu oyunlarda böyleyken gerçek hayatta da aynı şekilde tekabül ediyor. Peki bu 10 kat daha güzel yapan şeyi neden anlatamıyorum? Yani sohbet etmek, bir şeyi beraber yapmak eğlenceli oluyor sevdiğiniz biriyle yapmak ama onu kötü yapan şey de genelde ettiğiniz kavgalar, rahatsız oluşlarınız, birbirinin, yani insanın aslına bakarsanız samimiyet düşmanı diyebiliriz bu konuda. Çünkü samimileşmeye başladıkça birbirinizin rahatsız olduğu şeyleri yapmaya başlıyorsunuz. Yani atıyorum ne bileyim dalga geçilmesi kişinin hoşuna gitmez. Benim hoşuma gitmez. En ayar olduğum şeydir hatta. Ama o kişiyle dalga geçmeye başlarsınız ve o der ki yapma bunu. Yapmaya devam edersiniz ve işler bozulur. Veyahut siz yaparsınız onun istemediği bir şey ve işler bozulur. Bu yüzden aslına bakarsanız arkadaşlık aynı zamanda tehlikelidir. Bir iş yaparken de bu böyle aslına bakarsanız. İşi beraber yaparsın. Yani işte pek o tarz bir deneyimim yok ama yani işte de aslına bakarsanız arkadaşlıkla alakalı önemli olan noktalardan biri de şu. Yani objektif olabilmek ama zamanla samimileştikçe objektiflik de gitmeye başlıyor bence. Böyle oldukça da işin kalitesi aynı zamanda düşüyor. Yani arkadaşlık aslına bakarsanız iyi olduğu kadar tehlikeli de, güzel olduğu kadar can sıkıcı da. Yani bir insanla arkadaşlık yapmak zor bir şey çünkü sürekli samimiyet arttıkça kısaca açıkçası arkadaşlığın ne denir onun adına değeri düşüyor. Çünkü arkadaşınıza dediği şeylere belki arkadaşınıza zamanla olan ne bileyim samimi oldukça açıkçası arkadaşınıza dedikleri şeyleri ciddiye almamaya başlıyorsunuz. Öyle bir sorun oluyor genelde. Ben de bu oldu. İnsanlar bir de şimdi oyun arkadaşlıklarında aslında bu iş, arkadaşlık ve oyun arkadaşlıkları olarak üçe bölebileceğim bir kısımda şöyle yaşanıyor olay. Şimdi menfaat kısmı da var olayın. Şimdi bir oyun oynuyorsanız mesela ranked bir oyun oynuyorsanız genelde yaşamışsınızdır muhtemelen.
Ranked oyunlarda eğer iyi oynuyorsanız insanlar sizinle oynar. Doğal bir şeydir. Ama uzun süre bu böyle giderse, yani arkadaş olursanız, sohbet ederseniz, anılarınızı anlatırsanız bir şeyler, yani işin içine menfaat girdiği zaman orada hani ilk başlarda evet sizinle ranked iyi oynadığınız için oynuyorlar ama zamanla bu uzun sürer ve sizinle zaman geçirirlerse, sohbet ederlerse ben de olaylar değişiyor. Ben çabuk bağlanan biriyim insanlara. En büyük hatam da bu olabilir. İnsanlara çabuk bağlandığım için gittikleri zaman da üzülüyorum. Ben ama genel olarak sadece insanlara karşı değil. Bende çok garip bir şey var. Yani ben şu mouse'u kullandım diyelim. Örnek veriyorum. Mouse'um da artık tecavüze uğradı. Bu mouse değildi normalde kullandım. Bozuldu. Neyse. Bu mouse'u kullanıyorum diyelim. Bu mouse bozuldu. Uzun süredir bunu kullanıyorum. Bozulması beni üzüyor. Aslında yani kötü bir mouse bu arada bu. Kötü bir mouse olmasına rağmen bozulduğu zaman üzülüyorum. Ama asıl olay şu değil bu arada. Hani işte bozuldu, of yenisini alamayacağım. Param var ama üzülüyorum. Bağlanıyorum yani şu bir para benim ekranda şu masa üstünde dolaşmamı sağlayan, oyun oynamamı sağlayan basit bir cihaza bağlanıyorum. Veya klavye veya kulaklık veya telefon. Hani telefona daha fazla anı olur. İşte fotoğrafların olur, videoların olur, yazışmaların olur falan filan carçur. Yani ben mallara bile bağlanıyorum. Ben diziye de bağlanıyorum. Ben filme de bağlanıyorum. Film kaç saat sürebilir? 1,5 saat, 2 saat. Kral olsa en uzun süren benim izlediğim film 3 saat Avengers Endgame. Nasıl bağlanabilirsin? Hani Avengers Endgame'e bağlandığımı söylemiyorum ama bağlandığım böyle filmler de var birkaç saat. Ben böyle garip biriyim. Çok çabuk bağlanıyorum. Mesela Ford ve Ferrari hiç bitmeyecekmiş gibi hissettim ki izlerken de yaşım büyüktü yani. Geçen sene izledim ilk. Geçen sene bile değil. İşte burada genel olarak arkadaşlığın büyük problemi ortaya çıkıyor. Sizin kişiye verdiğiniz değeri kişi size vermiyor olabilir aynı değeri. İşte burada can sıkıcı ve acı verici nokta ortaya çıkıyor. Dediğim gibi oyunu iyi oynuyorsunuz, o konu dağıldı çünkü oyunu iyi oynuyorsunuz. Arkadaşınız sizinle oynuyor ve uzun bir süre oynamaya başlar. Sohbet ediyorsunuz. O size bir şeyler anlatıyor. Siz ona bir şeyler anlatıyorsunuz. Bir şeyler yaşıyorsunuz falan filan. Arkadaş, ben de bu arada arkadaşlık çok fazla değerli bir şey. Yani bence arkadaşlığın değeri çok yüksek olduğu için, arkadaşlığın değeri yüksek olduğu için ben böyle şeylere bilmiyorum ayar oluyorum. Yani öyle olduktan sonra ve insanlar bırakıp gittikten sonra ben deliriyorum. Hani sinir oluyorum. Üzülüyorum da yani sinir oluyorum daha çok aslına bakarsanız. Üzüldüğüm de söylenebilir doğal olarak. İşte de bu şekilde. Şimdi uzun süre biriyle ilk başlarda iş yaparsınız. Sonrasında uzun süre iş yaparsınız. O sürede birbirinize bir şeyler anlatırsınız ama insan size o kişi hala size sadece menfaatinizden dolayı iyi iş yaptığınız için veya ne bileyim eğer bir toptancıysanız malınızı ucuz verdiğiniz için, iyi fiyat çektiğiniz için eğer sizinle hala arkadaşlık yapıyorsa bu menfaat oluyor ve siz o kişiye değer vermeye başladıysanız fark etmeden ama o size vermiyorsa işte orada işler kötüleşiyor. Bir de normal arkadaşlıklar var. Yani arkadaşınızla uzun süre sohbet ediyorsunuz, iyi geçiniyorsunuz, bir şeyler anlatıyorsunuz falan filan, geçiyorum buraları. Ama sonra bir şeyden dolayı kavga ediyorsunuz. Anlaşamamaya başlıyorsunuz. İşte orada sinir bozucu nokta o. Yani aslında benim sorunum bağlanmak. Ben her bokta böyle şeyler yaşıyorum. O yüzden insanlara çok fazla bağlanmayın bence. Benden size tavsiye. Ne kadar katılırsınız bilmiyorum. Ha, bağlanmanın da şöyle güzel bir yanı var. Güzel bir duygu. Ama bağlanıyorsanız da illa da bağlanacağım diyorsanız eğer sonunu düşünerek bağlanın. En kötü ihtimali gözünüzden geçirin, unutmayın. Gardınızı indirmeyin kısaca. Yoksa görmediğiniz bir yumruk ile yere yapışabiliyorsunuz.
Arkadaşlık bu yüzden bence tehlikeli bir şey. Güzel de bir şey. Ama sonu genelde acı verici şekilde bitiyor çünkü anlaşamıyorsunuz. Ha, anlaşamasanız bile anlaşmaya devam etmeye çalışıyorsanız eğer, kavga etmenize rağmen amacınız barışmaksa, iki tarafın da amacı barışmaksa, öyle bir kavgada hemen arkadaşınızı bozmuyorsanız, o kadar değer verdik diyorsanız. Ha bu arada objektif olun bence böyle şeylerde yani. Biri size bağırdığı zaman veya siz birine bağırdığınız zaman neden bağırdığınızı unutmayın. Sizi bağırtan şey ne? Sizi sinir eden şey ne? Karşı taraf sizi uyardı mı? Uyarmadı mı? Uyarmasına rağmen neden devam ettiniz? Yani sağlıklı bir iletişimde ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü anlatmanız lazım. Eğer anlatamıyorsanız, anlatmıyorsanız veyahut elinde sonunda her arkadaşlarınız boktan bir şekilde sona erecek. Anlatsanız da erebilir ama anlatmayacaksanız sonunun geleceği kesin. Anlatırsanız gelmeyebilir. Gene de gelebilir. Ama yine de anlatın siz bence. Bu arada sizin fikirlerinizi de bekliyorum. Sizin arkadaşlıkla alakalı fikirleriniz neler? Ne düşünüyorsunuz? Sizin bana tavsiyeleriniz var mı? Tavsiyelerim sizce nasıl? Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Güzel olur. Oyun arkadaşlıklarım çok oldu yani. Oyundan tanışıp arkadaş olduğum çok insan oldu. Gerçek hayatta da çok arkadaşım oldu. Bugünlerde çok fazla arkadaş edinmiyorum. Çok fazla arkadaş edinmektense birkaç tane sağlam arkadaşım olur. Onlarla zaman geçiririm diye düşünüyorum ama artık onlarla da zaman geçirmiyorum. Tamamen yalnız bir herif oldum. Yalnızlığı bir yandan sevsem de bir yandan sevmiyorum. Çünkü dediğim gibi bir şeyi 10 kat güzel yapmak varken neden normal seviyesine tutayım ki diyor insan ama zamanla arkadaşlıkların değeri azalıyor. Benim için arkadaşlık çok değerli bir şeydi dediğim gibi. Artık o kadar değerli değil evet ama hala değerli ya. Ama eskisi kadar da değerli olduğunu söyleyemeyeceğim ya. Benim genelde yaşadığım şey şu oldu. Benim insanlara verdiğim değeri insanlar bana vermiyormuş. Onu geç anladım. Yani ben çok çabuk insanlara değer vermeye başlıyorum. O da öyle bir sorun. İnsanlar ne bileyim yani geçen Instagram'da eski sohbetlere baktım. Hani en altlara kadar indim. Hani zamanında çok sevdiğim insanlar, yani değer verdiğim insanlarla baktığımda aslında bugün ne bileyim öyle çok da değer verilecek, çok da bağlanılacak, çok da bir yanı yokmuş aslında. Ben çabuk bağlanmışım. Yani o yüzden o kişilerin de hani zamanında kavga ettiğim zaman veya konuşmayı bıraktığım zaman yani o kişilere çok fazla suçu yokmuş. Onu fark ettim. Siktir edin, çok takılmayın ya. Herkes ben şunu benim geçen kendi videomda da bahsettiğim şey. Ben kalıcı bir şeyler arıyorum. Kalıcı bir şey yok arkadaşlar bu dünyada. Yani ya bilimsel olarak bilimsel görmüştüm. Instagram'da gördüm. Açıp kendimi araştırmadım şimdi, ne yalan söyleyeyim. Şuradan bakalım. Evren ölecek mi? Evrenin sonu var mı dersek muhtemelen cevap buluruz. Aha var diyorlar ama sonuç olarak gün geldiği zaman evren bir gün yok olacak ve gidecek. Ben ona rağmen hani bu evren, kainat bilmem kaç 13.8 milyar yaşında olduğu söylenen evren bir gün yok olacak. Yok olacaksa bu evren, dünya yok olacak, evren yok olacak, ben yok olacağım, siz yok olacaksınız, garanti ediyorum. Tanıdık bir replik oldu. Hepimiz öleceğiz. Her şey bozulacak. Bu telefonun da bir ömrü var, bu mouse'un da bir ömrü var, bu monitörün de bir ömrü var, benim de bir ömrüm var, duvarlarında her şeyin bir ömrü varken kalıcı bir şeyler benim gibi aramayın. Kalıcı bir şeyler arıyorsanız elinde sonunda kaybedeceksiniz. Ve kalıcı olduğunu düşündüğünüz için gittiğinde daha çok Üzüleceksiniz. Eğer aklınız varsa kalıcı bir şeyler aramayın. Arkadaşlıkta, arabalarda, oyunlarda, filmlerde, müziklerde, yaşamda kalıcı bir şeyler aramayın. Elinde sonunda gideceğiz. O yüzden iyi anlaşmaya çalışın. İnsanları hayatınızın merkezine koymayın. Koyarsanız elinde sonunda gidecekler ve üzüleceksiniz. Hatta belki yıkılacaksınız, daha kötü hissedeceksiniz. Hayatınızın merkezine sevdiğiniz bir işi koyun. Yani gitmeyecek bir şey olsun. Bakın sevdiğiniz işte ben YouTube'a konuşuyorum. Belki bu videom 5 kişi izleyecek. Belki 50 kişi izleyecek. Belki 500, belki 1000. Belki hiç izlenmeyecek. Ama benim videolarım hep şunu oldu. Şu, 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 şu. Yani hep bu, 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 bu oluyor. Böyle bir gidişat göremezsiniz. Veya hep böyle giden bir şey göremezsiniz. Evet, özetin sonuna baktığınızda, işin sonuna 15 sene sonra ben YouTube kanalıma baktığımda belki gidişat böyle olabilir. Belki böyle gözükebilir. Belki böyle gözükebilir. Ama bir yıllık sürece baktığım zaman gidişat hep böyleydi arkadaşlar. Hep böyle. Yani bir videom böyleyken bir diğer videom daha kötüydü. Veya bir videom böyleyken diğer videom daha az yukarı doğru çıkmıştı. Yani işin sonuna geldiğimizde her zaman işler dümdüz gitmiyor. Ama işin ortasına ben YouTube'u seviyorum. YouTube'u hayatımın merkezine koydum ve bu yüzden mutluyum. Evet işler kötü gidiyor. Evet bazen video çekesim gelmiyor. Evet bazen nefret ediyorum. Bırakmak istiyorum ama bırakmıyorum. Çünkü neden? Seviyorum. İşin özünde YouTube'u ben seviyorum. Siz de hayatınızın merkezine böyle bir şey koyarsanız eğer iş olur, hobi olur ama bir insanı koymayın. Veya ne diyebilirim? Bir diziyi, bir filmi koymayın. Zaten anlık olarak koymazsınız veya bir kitabı koymayın. Veya bir bilgisayarı, bir oyunu koymayın. Çünkü elinde sonunda gidecek. Ha bu arada işten de sıkılabilirsiniz ama gene de uzun süre sevebileceğiniz ve gitmeyecek şey iş. Çünkü daha işinizin ucunda ne yaşanacağı belli değil. Ticaret yapıyorsanız ticarette, benim gibi YouTube yapıyorsanız YouTube'da veya ne bileyim farklı bir iş yerine çalışıyorsanız orada. Daha senaryo yazılmadı. Senaryo sizin elinizde ve siz yazıyorsunuz senaryoyu. O yüzden daha uzun süre sevme şansınız var. Sıkıldığınızda da başka bir hobi bulabilirsiniz kendinize. Bu arada sadece onu işin içine ortasına koyup sadece onunla uğraşın demiyorum. Ha o kadar seviyorsanız yapın. Ben mesela YouTube'u o kadar sevemiyorum çünkü benim başka şeylerim de var. Ben spor yapmak istiyorum. Ben kitap okumak istiyorum. Benim okula gidip okuldan iyi notlar almam lazım. Almak da istiyorum ama bunlar olmasa YouTube'a yoğunlaşmak isterim. Yani spor yapmasam, yapmayı seviyorum ama eskisi gibi zevk vermiyor. Spor yapmasam, ne bileyim okula gitmesem, kitap okumasam, kitap okumam aslında video için, video yapmam için iyi. Ne bileyim sürekli böyle enerjisiz hissetmesem aslında YouTube'a odaklanmak çok isterim. Bir de benim odaklanma sorunum var. Bundan da bahsetmek istedim şimdi. Bu tarz odaklanma sorunlarınız varsa bence doktora gidin. Ben gideceğim. Benim gibi geçen videodaki gibi sürekli kararsız, sürekli duygularınız değişiyorsa onun için de doktora gidin. Belki cevap bulamayabilirsiniz. Gitmezseniz veya bir şeyler denemezseniz cevap bulmayacağınız kesin. Ama giderseniz belki cevap bulabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Onun haricinde arkadaşlık arkadaşlar çok güzel bir şey olduğu gibi bir şeyi 100 kat belki 1000 kat sizin ne hissettiğinize bağlı olarak işi değiştirebilecekken arkadaşlık her şeyi daha kötü, daha berbat, çok daha kötü hale getirebilecek bir kumar aslına bakarsanız. O yüzden arkadaşlarınızı bence iyi seçin. İyi dostlar edinin. Gerçek şu bir gerçek. Ben sinirlendiğim zaman kötü biri oluyorum. Sinirlenmediğim zamanlar iyi bir insan olmaya çalışıyorum. Bir insanın gerçek halini görmek istiyorsan sinirlendiği haline bakın ama kimi insanlar benim gibi sinir hastası <laughs> olabiliyor. Sinir hastası değilim ama yani çabuk sinirleniyorum ve sinirlendiğim zaman ne dediğimi duymuyorum. Kötü bir huy. Ama Ben sinirlenene kadar iyi damarıma basmış olmanız lazım. Yani benim istemediğim bir şeyi ben size dememe rağmen devam etmiş olmanız lazım. Siz de böyle olursanız eğer bence sinirlenmenize bir sorun yok. Ben sorun görmüyorum. Eğer bir insana diyorsunuz kanka bak bunu yapma, bak kanka ben bundan rahatsız oluyorum, lütfen yapma bak falan diyorsunuz ama yapmaya devam ediyorsa ve artık siz de patladıysanız bence siz haklısınız. Neyse, çok da başka diyeceğim bir şey yok. Çok uzun, geçenki video gibi böyle 28 dakikalık bir şey olmadı. Yani o kadar da uzun olacağını düşünmüyordum. Yani arkadaşlıkla alakalı aslında konuşabileceğim çok bir şey yok. Bir sonraki böyle felsefe tarzı, sohbet tarzı videom daha riskli bir konuya değineceğim. Onunla da alakalı çok uzun konuşamayabilirim ama ya bugün ilk uyandığımda kafamda bayağı bir şey vardı, unuttum. Ve aklınız, yani bir sonraki video daha riskli bir şey olacak. Aklınızda bulunsun. Hayatınızın ortasına kendinizi koyun. Ya kendi istediğiniz bir şey koyun. Dediğim gibi iş olur, hobi olur. Para kazanacağınız bir şey olsun ama çünkü para kazanmadan bir şey yapılmıyor. Ama ben parayla benim bir işim yok. Ben sağda solda da yatarım, ormanda da yaşarım diyorsanız okey. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız mutlu olurum. Bu videoda daha iyiyim. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.